Evet. Bu bir. Elimizdeki diploma Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında verilmiş bir ilkokul diploması. Benim amcama ait. Konya'nın Bozkır ilçesinin Kovanlık köyünde. Amcam. Ve evet. Bozkır İlkokulu'nda tanzim edilmiş bir diploma. Diplomaya dikkat ederseniz biraz sonra inceleyeceğiz. İlkokul diploması Diplomanın üzerinde derslerin tümü, derslerden alınan notlar ve o derslerin öğretmenlerinin isimleri ve imzaları var. Bu bir orijinal, fotokopi falan değil. İlkokulda her dersin öğretmeni ayrı, ayrıydı. Sınıf öğretmeni değil, ders öğretmeni vardı. Niye anlatıyorum? Mukayese edeceğiz şimdi biraz sonra bizim eğitim sistemimizde. O sebeple anlatıyorum. Neymiş görülen dersler? Onlara bakalım. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Evet. Tecvid. İlmihal. hal. Ahlak. sarf Osmani. imla, Kıraat. Okuma. Hesap. Coğrafya. Tarihi Osmani. Yani kendi tarihi. Sülüs. Bir yazı çeşidi, güzel yazı çeşidi şu anda Güzel Sanatlar Akademisi'nin bir branşı. Akademi dersi. rikah Yine bir güzel yazı çeşidi. Bu da Güzel Sanatlar Akademisi'nin üniversite çağındaki çocukların branşı ve el işi. Öğrencinin künyesi. Öğretmenlerin isimleri. Överdikleri ve notlar. Burada ne yazılı? Yukarıda ne yazılı? Nazaratı. Celileyi, i ma'arifi umumiyye. Nazaratı. Celile-i Ma'arifi Umumiye Mekatibi İbtidaiye Şehadetnamesi Bizim çocukluğumuzda şehadetname derlerdi diplomaya. İptidaiye biliyorsun başlangıç demek, ilkokul demek. Mekatibi İptidaiye ilkokul mektepleri şehadetnamesi diploması manasında. Evet, şimdi, şimdi, şimdiye gelelim. Efendim? Bir kıyaslama yapalım Mehmet abi. Hayır. Şimdi e, öbürünü de bitirelim de ondan sonra. Peki. Bu ilkokul diplomasını aldıktan sonra ortaokula başladı. Ortaokulda bakınız şurada Devleti Aliye-i Osmaniye Devleti Aliye değil. Devleti Aliye-i Osmaniye. Aliye ile Aliye farklıdır Arapçada. Os Yüce Osmanlı Devleti. Yani tarihte hiçbir zaman Osmanlı İmparatorluğu ismi geçmemiştir. Peki niye biz Osmanlı İmparatorluğu diye okuduk? Avusturya Yahudisi Hamber Osmanlı İmparatorluğu adlı bir kitap yazdı. O kitap Türkiye'de 1933'te Darülfünun Üniversite'ye çevrilince yeni eğitim metotları, yeni müfredat programları hazırlandı. Almanya'dan başlangıçta 44 tane Yahudi profesör hoca geldi. Arkasından 56'ya tamamlandı. Onların üniversitelerimize verdikleri müfredat, programları, ders programları her alanda, tarihinde, coğrafyasında, matematiğinde, hukukunda, efendim kimyasında, efendim kanun hukukla ilgili demi söylemiştik. Resimde vesaire falan, coğrafyada derken kendi inanç kültür kaynaklarına uygun bir biçimde bizi köleleştirme zihniyetine uygun olarak bu müfredat programını hazırladılar ve bizim Devleti Aliyeyi i Osmaniye adlı devletimizin adını da ki burada ben iftira etmiyorum. Bunlar orijinaldir. Devleti Aliyeyi i Osmaniye. Osmanlı İmparatorluğu değil. Bunu da e, imparatorluk şeklinde dönüştürdüler. Rahmetli Halil İlancık bile uzun süre hep Osmanlı İmparatorluğu dedi. Ne zamana kadar? Vefatına yakın bir süreye kadar hep öyle dedi. Sonra Devleti Aliye Osmaniye diye kitap yazmaya başladı. Bu bir politik şuur, bu bir tarihi şuur meselesi. Şimdi peki imparatorlukla Devleti Aliye arasında ne fark var? Rus Ş imparatoru diyebilirsiniz. Biraz kısa Rus şey imparatoru efendim, diyebilirsiniz. Felemenk imparatoru diyebilirsiniz. Efendim İngiliz imparatoru diye, Cermen imparatoru diyebilirsiniz ama Osmanlı imparatoru diyemezsiniz. İ İmparatorlar emperyalist zihniyetlidir, işgalcidirler. Yeraltı yeri düzenlilikler insanları sömürür, merkezlerini alırlar. Ama Osmanlı işgal etmiyor, Osmanlı fethediyor. Fethetmek, açmak demek, güzelliklere, doğruluklara, güzellikler ve insaniyete, adalete açmak demek. Fethettikleri yerlerin insanlarını sömürmedi, orayı yönetti, orayı oranın insanlarıyla değerlendirdi. Ve payitahttan, İstanbul'dan oraya maddi ve manevi ekonomik e, takviyelerde bulundu. Yani ne fiziken ne fiilen ne de resmen asla e, işgalci değildir. E, i̇mparator değildir. Devleti yüce Osmanlı devlettir. Yüceliğini oralarda gösterdi. Şimdi mekati bir rüştüye şehadetnamesi. Derslerine bakalım. Sistem aynı. Kur'an-ı Kerim ma tecvid. ulûm diniye. Bakınız ortaokulda dini ilimler seviye ne kadar yüksek? Üniversite seviyesi. Dini ilimler. Başka ilkokulda Ahlak demiştik. Burada ilmi ahlak. ilmi ahlak. Ahlak ilmi. Seviye ne kadar yüksek. Başka? Sarf ve Nahvi Osmani. Sarf ve Nahvi Osmani. Kitabet. imla ve Kıraat. Arapça. Farsça. Ortaokulda iki tane yabancı dil. Arapça ve Farsça. Neden Fransızca yok? Neden Almanca yok? Neden İngilizce? Çünkü o zamanlar onlar uluslararası bir dil değildi. Meşhur diller değil de onlar. Dünya dili Arapça, Farsça üzerineydi. O sebeple ortaokulda iki tane dil. Görüyoruz. Başka? Malumat-ı ziraiye. Zirai konularla ilgili teknik bilgilere ifade eden ders. Malumat-ı ziraiye. Ortaokulda, Osmanlı Devleti zamanında düşünebiliyor musunuz? Başka? Hesap Hendese, mühendislik bilgileri. Hendese. Geometri. Başka? Coğrafya. Başka? Tarih. İlkokulda neydi? Tarihi Osmaniydi. Yani kendi tarihini vermişti ilkokulda. Önce kendini tanıtmıştı. Mihver kendisiydi. Sonra başka devletlerdi. Osmanlı devleti zamanında. Önce kendisini öğretiyor, sonra ortaokulda da diğer devletlere öğretiyor tarihi itibari. Bu çok önemli bir psikolojik e, özelliktir. Başka? Bilimsel ve psikolojik. Hıfzı sıha. Hıfzı sıha e, koruyucu sağlık dersleri. Koruyucu sağlık dersleri. Dikkat edin. Resim hüsnü hat. Ortaokulda Arapça ve Farsça gibi iki tane yabancı dil. Malumatı ziraiye ve hıfsız saha gibi çok önemli iki tane milletle de şey alakalı halkın sağlığıyla ve ekonomik temadisiyle, gelişmesiyle alakalı iki ayrı dersi bilimsel olarak veriyor ortaokulda o zaman. Şimdi bizde bu veriliyor mu? Şimdi yüksek eğitimlerde dahi yabancı dil yok. Yani... Doçentlikte bir tane yabancı dil var. Eskiden iki taneydi düşürdüler. Bir de bir derse indirdiler yabancı dil olarak. Profesörlükte de bir ders var yabancı dil olarak. İki tane yok. Oysa burada Osmanlı'da e, ta ortaokulda iki yabancı dil verilmiş. Ve e, öğretmenlerin e, tekrar isimleri İsimlerini okuyabilir misin? E, yani hmm. Bozkır kazasının Rüş diye Mektebi müntaha Sınıf Şakirtlerinden İbrahim Efendi diye devam ediyor. Çocukları falan diye, ahfadı diye. Notlarını da bir okuyalım hocam. Ya, efendim, Kur'an-ı Kerim 10, e, e Ulûm-ı Diniye 10, İlm-i Halak 10, sınnah ve Osmani 9, e, dokuz, dokuz. e, İmla Kıraat 8, Arapça 10, Farsça 10, Malumat-ı Ziraiye 10, Hesap 8, Hendese 8, Coğrafya 10, Tarih 10, Hıfz-ı Sıha 10, e, Resim 7, e, Hüsnühat 10. Tamam. Ve her bir dersin e, ayrı ayrı öğretmenlerin isimleri var ve altlarında imzaları var. Kaşeleri var. Imzaları. Şimdi mühürleri. Mühürleri var. Şimdi evet. iki devrin iki devrin e, eğitim sistemi ve iki devrin e, diplomasını mukayese edelim. Şimdiki diplomayı. Hatırlar mısınız? Bilemiyorum. E, yaş itibariyle belki hatırlayabilirsiniz. Ali Naili Erdem diye bizim eski bakanlardan birisi vardı. Hem Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştı hem de Devlet Bakanlığı yapmıştı. O ziyarete gelmişti beni dairede. Konuları konuşurken bunları inceledim. Dedim, ki, Sayın Bakan, siz çok kıymetli bir zatsınız. Hemimiz size saygı duyuyoruz. Milli eğitim Bakanlığı da yaptınız. İki devrin eğitim politikalarının e, karşılaştırmasını yapabilir misiniz? Dedim. Şimdi içinde bulunduğumuz eğitim politikasıyla sistemiyle e, yıkıldı, efendim, cahil vesaire falan dediğiniz e, dönemin e, son dönemin e, diplomaları. Bana ne dedi biliyor musunuz? Bırakın dedi mukayeseyi biz bunu yakalayamayız dedi. Biz şu diplomadaki sistemi yakalamamız mümkün değil. Bugün olmadığı gibi gelecekte de biz bunu bu şartlarda yakalayamayız. Kendi ifadesiyle dedi sağdır son zamanlarda kendisine e, sorabilirsiniz. Artı Mustafa Şerif Onaran diye birisi vardı. Cumhuriyet gazetesi yazarlarından. O da bunu gördüğü zaman şok olmuştu. Ben böyle olduğunu zannetmiyorum demişti. Mustafa Şerifon arasında vefat etti. Şimdi izin verirseniz başka bir konuya geçeceğiz. İsterseniz 12. bir video yapabiliriz. Veya Peki. devam edebiliriz. Ee, 12. video yapalım inşallah. Evet. Teşekkür ederiz.